Aksolot severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bakın şöyle güneşin doğuyor. İnanılmaz bir villa, köşk, ev, artık ne diyorsanız onu yapıyoruz. Öncelikle videoya geçmeden şöyle park yerimizi alalım. Geçme. Oha, arabalara bak. Çok dolar. Fazla dolar. Videoya geçmeden bir abone olup bir like atın. Teşekkür ederim yani. Bir abone, bir like. Hemen şöyle 2 saniye. 2 saniye sürmez ya. Evet, şimdi palmiye ağacımızı diktik, bitki diktik. Zemin hemen alalım, bir tane zeminimizi aldık. Dış kapıyı alalım. Tamam, yeni evimiz için dış kapıyı da aldık. Kaç para birikmiş burada? 1800. Bunlar ne? Bunlar yine her zaman gibi Robux ya. <laughs> Yine Robux, hemen ön pencere alalım şöyle. İnanılmaz olmuyor mu? Efektler falan çok iyi bu arada. Şöyle hemen yeni evimize atalım. Dinozor heykeli mi? Oha, <laughs> heykele bak. İnanılmaz iyi duruyor. T-Rex heykeli, halı, koltuk. Tamam, koltuğumuzu aldık 423 dolara. Hemen burada bir görev var. Köşkümüz. Tamam, burada bir şeyler var. Tamam, şöyle hemen ben paramı alabilir miyim? Teşekkür ederim. 1100 para. Tamam, bu ne? Bitki. Burayı bitki aldık. Burada yine ilerliyoruz. Yine bir tane daha bitki aldık. Tamam, artık diyor ki git kardeşim de evini yenile. Tamam. Evimizi yenileyeceğiz. Şu arabalar çok pahalı ya. Dükkana falan gitsek. Yani ekstra hız var. Daha başka bir olayı yok. Beğenin mi? Yani gruba katılınca 10.000 dolar. Allah, neye bindim ben? <laughs> 10.000 dolar veriyormuş. Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Hemen şöyle saniyede 51 dolar alıyoruz. Bu arada masamızı çöktük. Çok iyi. Şimdi şöyle duvar alalım bir tane. Oy! Yalnız villamız bir anda oldu ha. Şu villaya bak. Sabah gece falan oluyor. Çok ilginç ve bakın. Şuradaki villaya bakın. Burada tam bir böyle bir mahalle havası hissettim ya. Çok iyi gidiyoruz. Evet, bu ne? Resim mi? Aa, çok iyi oldu. Koltuğumuzu alalım şöyle. Tamam, ben koltuk alayım şuraya bir tane daha. Tamam. Saniyede 80 dolar kazanıyoruz ya. İnanılmaz. İnanılmaz, çok iyi gidiyoruz. Hemen tekrar alalım. ymirlp köşkü diyor. Köşkümüzü tık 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 diye gidiyor. Bu soru işareti ne? Ha, satın al falan diyor. Çok önemli değil. Şöyle koltuğumuzu aldık. Bir masa daha aldık. Tamam. Saniyede 94 dolar kazanıyoruz artık. Yuh. Çok iyi gidiyoruz ya. Ve evet, 10.000 dolarıma çöktüm bir anda. Orada grubu falan beğendim ve 10.000 paramızı aldık. Tamamdır. Yine gece oldu ya. Şömineye bak. Çok iyi gözüküyor. Şöyle şöminemizi aldık. Bir tane daha şömine alalım. Bu ne zenginlik ya. Aynen. Oha, akvaryumum var. Bu akvaryum ne böyle? Mercanlar, baloncuklar, balıklar. Oha, çok iyi oldu buraya. Ana, kayıp balık Memo da var. Ben Memo diyorum. <laughs> Merdiven alalım.
Ney? Bir saniye, burası evini... Aa, yere düştüm. Aa, bir saniye, böyle saçmalık var. Burası evin yerin altıymış. Merdiven bir tane daha aldım. Çok garip şeyler oluyor. Saniye 154 kazanıyoruz artık. Duvar çekelim. Şöyle şuraya bir duvar. Tamam, düşmeyiz artık. Tavan alalım bir tane. Ay oha, şu tavana bak. Şöyle hemen avizemizi de alalım. 1900'e tamam. Çoğu parayı inanılmaz kullandık. Parayı inanılmaz kullandık. Hemen gidip paramızı bakalım ne kadar birikmiş. İnanılmaz gidiyoruz. Şu arabalardan istiyorum ya. Şu arabalardan istiyorum. 10.000 para birik. Oha, yalnız çok hızlı ilerliyoruz. 10.000 para birikti. İnanılmaz gidiyoruz. Hemen şuradan mutfağımızı alalım. Tamam, mutfak. Resim. Resimlere abanıyoruz. Hiç sıkıntı değil. Saniyede artık 200 mü? Tezgah. Aa, pizza almışım. Ana pizzaya bak. <laughs> Avize aldık şöyle, tamam. Saniyede 230 kazanıyoruz. Çok iyi ya. Gerçekten inanılmaz gidiyoruz. Şöyle bakayım. Alabileceğimiz bir şey var mı? Ha, Game Pass falan bilmem ne bilmem ne. 6000 hemen 7000 para birikti. Işıklandırma aldık buraya. Her şey çok pahalandı bir anda ya. Her şey niye bu kadar bir anda pahalandı? Hiç hoş değil, hiç hoş değil. 4600 paramız var. Hemen şöyle gidip bakalım ne alabiliyoruz. Git, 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 koş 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 koş. Ne alabiliyoruz? Masa. 2900'e masa ve hemen şuradan pencere alalım. Artık dışarıya çıkış yok görmüş olduğunuz gibi. Çünkü yavaş yavaş gelişiyoruz. Yavaş yavaş. Ve evet, biraz biriktirdim ve 100.000 para biraz biriktirdim. Azıcık ya, 100.000 para oldu. Yalnız araba alabiliyoruz. Bir saniye. Araba alabiliyoruz. Ama dur ya, ama daha önce çok geliştirmem gereken şeyler var. Hemen araba alırsam olmaz. Garaj kapısı 7000 mi? Tavan. Işıklandırma 10.000 ne? Burası çok, aman dur. Aman burası çok pahalı. Burası çok pahalı. Burası beni aşar. Tamam, önce bir resim alalım. Önce bir şuradaki ufak ufak şeyleri alalım. Sonra iyi olur. 332 bakın artık saniyede 339 kazanıyoruz. Çok iyi ya. İnanılmaz iyi oldu. Şöyle hemen şuraya bakalım. Sürgülü kapı alalım bir tane. Aynen öyle. Avize alalım. Aa, buradaki her şey bitti şu an. Bakayım. Aa, bu bitmemiş. <laughs> Hemen hemen nasıl dolandırıyorum. Sürgülü kapı alalım buraya. Tamam. Garaj hariç her yer bitti. Hemen üst kata çıkalım. Duvar aldık bakalım buraya. Ay, inanılmaz oluyor ya. Hala 50k paramız var. Bir duvar daha aldık. Şimdi hemen şuraya git git git, hemen şöyle gidelim bakalım. Park alalım. Parke nasıl? Oo, yalnız animasyon çok iyi değil mi o yani animasyonu? Çok beğendim. Balkon alalım. Oha, balkonum var. Oha, çok iyi. Bitki, hemen bitki aldık. Pencere aldık, para bitti. Para ne çabuk bitti. Param çok çabuk bitti ya. Hemen param bitti gerçekten. Bir de korkuluk alayım. Düşmesin kimse. 72 dolarım kaldı. <laughs> 72 dolar kaldı, şaka mı? Ne kadar birikmiş burada? 27.000 hemen birikiyor yalnız ha. Vallahi hemen birikiyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şöyle hemen git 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 git. Tamam, üst kata gidelim. Şimdi pencere alalım bir tane.
Bir tane bitki alalım. 10K bitki. Ay çok iyi oldu. Hemen şöyle dolap mı alsak, korkuluk alalım bence. Düşmesin kimse. 3000 dolarımız kaldı ya. Bir anda 92K'mız oldu. Bir anda. Bir anda 92K oldu. Hemen şöyle yukarı çıkalım. Yukarı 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 yukarı. Ya da araba mı alsak ya? Hadi araba alalım ya. Aa, ne olacak değil mi? Araba alalım bir tane ya. Allah Allah. Bir tane bir jipimiz olsun. Hemen şöyle 100.000 oldu mu? 100.000 oldu. Bir araba istiyorum. Zaten garajımız da var. Hemen 100.000 verdik. Arabam nerede? Çabuk arabamı istiyorum. Ay, bir anda geldi. Binebilir miyim? Ay ay ay, çok iyi. Ay, bir anda. Bir anda arabam oldu. Şöyle insanları bir gezsek mi ya? Ne yapıyorlar ha? Hadi bakayım. Merhabalar. Oha, adama bak. Hayda, Lamborghini falan almış. Ne oluyor? Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Şöyle bir öylesine bir ziyaret. Arabayı binebilir. Bay bay. <laughs> Arabayı çaldım gidiyorum. Görüşürüz. Arabayı çaldım gidiyorum. Hadi. O yalnız arabayla çok uyumlu olmadım mı? Arabayla uyumum fazla iyi oldu. Oha, yalnız arabayı çaldım gidiyorum. Böyle saçmalık mı var? Evet, bu araba artık benim. 28 binimizi de indirdik cebe. Oha, yalnız. Oha, yeşil arabayı ona vermiş oldum. Olsun, bu araba daha iyi. <laughs> Bu araba daha iyi. Tamam, pembe bir arabamız oldu. Şöyle kilime 10, az önce kilime 10.000 mi verdim? Az önce kilime 10.000 verdim. Evet, 170K paramız oldu. İnanılmaz şeyler oluyor. Hemen şöyle biraz kasmaya doğru gidelim. Hemen yukarı çık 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 çık. Arabamız var zaten. Öyle ya da böyle arabamız var. Dolap, koltuk. Ay ay, yalnız bir anda para eriyor. Bu ne? Yani şurayı tamamladım. Saniyede 500 geliyor ama param bitti. Bu ne? Bu niye bu kazı? Oha, 25 çabuk 79 bin çok pahalı bu arada. Yani şu an 79 bin az önce bir saniyede eridiğini falan düşünürsek. Hayır ya, bu ne? Aa, duvar. Aa, tenis kortu falan var. Oha! Ya çok iyi. Çok iyi. Saniyede artık 559 kazandığım için 20 saniyede yaklaşık olarak bir <laughs> fazla kazanıyoruz. Hemen şöyle yukarı doğru çıkalım tekrardan, bakalım alabileceğimiz bir şey var mı ya? Biraz bize bile 10.000 ya, bu ne ya? Ben biraz arabamla sürüşe çaldığım araba. Çaldığım arabayla biraz hemen sürüşe çıkalım ya. Hemen şöyle, oh tamam. Aha. Evimin oralarda tedirgin olaylar oluyor. <laughs> Evet, şöyle bakalım. O hala arabam burada. Şuraya bakalım, burada da bir şey var. Aa, köprü var. O hayır, dur dur dur, suya düşme, suya düşme. Tamam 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 tamam. Bir köprüden bir gidelim bakalım. Acaba köprüden sonrası ne var? Şehir. Şehirde bir şey var mı? Şehirde bir şey var mı? Görevde 138 ilerlemişiz bu arada. Şöyle evet evet evet. Şehre geldik. Bakalım şehirde ne varmış? Ne diyor? Oo, leaderboard 20 milyon mu? Bunlar ne böyle? Baksana, ben bile şu an 4000 parayla çok fakir bir durumdayım.
Bakalım şöyle yani şehire bir şeyler. Ha yalnız tabii online ise yarış falan yapabiliyoruz. Çok iyi tabii, ben ama şu an tekim. Tek takılıyorum burada. Tamam, şimdi ben geri gideyim bakayım. Biraz da para birikmiştir, hemen onları harcama harcadı. Harcadı harcadı bitmeyecek be. Hadi bakalım, öyle olduğunu düşünüyorum yani. Umarım öyledir. Ve evim evim güzel evim. Hop şöyle bir oy drift yaptık. 68.000 paramız da oldu çok güzel bir şekilde. Şöyle hemen girdik evimize. Evim evim güzel evim ya. Şu evin klasına bakar mısınız? Şimdi önce şu koridoru halledeyim diye düşünüyorum ve zaten para bitti. Ya böyle saçmalık var. Niye param bitiyor hemen? Aa, bunun böyle olması lazım ya. Baksana şuna, iki oynadım para bitti. Rezillik. İnanamıyorum ya. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Ve 300 bin paramız var. 300 bin bakın. 3. Söylemesi bile çok zevkli ya. Şimdi bu 300 bine çatır çatır harcayacağız. Hemen böyle tı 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 bitecek. Bakın şimdi. Önce koridorda bizim resimimiz kalmış. Hemen şöyle resim. Bilgili bir insana benziyor. Çok bilgili bir insana benziyor. Öyle söyleyeyim ben sana. Zemin. Aa, banyo yapıyoruz. Hemen şöyle banyo banyo. Banyo banyo. Tamam, banyomuz yalnız. Yani 150 bini buraya harcadık zaten. Bu nasıl banyo ya? Duş alabiliyor muyum? Duş almak istiyorum. Duş almak istiyorum. Alamıyorum, evet. Buraya alayım. Burada alayım. Bu da yok. Elimi yıkayayım. Ya bu nasıl şey? Kapı aldık. Evet. Çok lüks bir kapımız da var <laughs> gerçekten. Tamam. Burası neresi? Tavan. Gardırop. Yatak odası mı? Kilim. Neyi? Basketbol potası mı diyordu o? Koltuk, masa, masa. Şöyle harcadım, bitti gitti. Ya param ne çabuk azaldı ben. Böyle saçmalık mı var ya? Param bit. Lütfen güzel bir şey olsun burada. Ne kadar paramız kaldı? Ne kadar paramız var? 41 bin mi? 47 bin oldu ya. Ya çok az paramız var. Kafayı yiyeceğim. Dur dur dur, hemen şöyle şöyle. Tabii bu evi yapmak kolay yetişmiyor. Ya yok mu şöyle ucuzundan bir ikinci el mobilya alayım? Ya ben bu resmi 23 bin verdim az önce.